Miami ile yeni bir bölümdeyiz. Ee, bu bölümde All-Star arası da var. O yüzden birazcık daha e, kısa sürecek bir bölüm gibi. Hem Şubat'ın yirmi sekiz günü olması hem de arada All-Star arası olmasından dolayı All-Star maçını oynamayacağım. Ee, Ja Morant'i takaslamamızı istediler. Ben de o takası kabul etmeyeceğim. Ve o New York of, of topladık da yok, New York yendi bize. LeBron triple double oynamış. Simmons kim ya? Lionel Simmons kim? Ee, bin dokuz yüz doksan yılında e, lige gelen bir eleman. Dennis Rodman'ı veriyorlar bana. E, Ja Morant ve Lionel Simmons. Bir dakika. Rodman Power forward konusunda bir şeyim vardı. Şöyle bir teklife ne dersin? İstemiyorsun. Simulate to next game. Milwaukee Bucks rakibimiz. Yani Rodman olabilir. Trade deadline'a var. Ee, düşüneceğim bu dört numara konusunu. Takımın çünkü şu anda en zayıf halkası. Yani puzzle'ın son parçası gibi. Yani onu alırsak yükselişe geçmemiz kaçınılmaz bence. Şimdi Indiana Pacers maçı var, ardından deadline. Zaten o yüzden Morant'e falan takas teklifleri geliyor. Bak hala Morant'i istiyor. Bu Morant'in neyi varsa. Morant'in bir karın ağrısı var ama çıkar herhalde. Bir simkesleyeceğim, dünyanın sonu değil. Ha. Çok yavaş işledi Indiana Pacers. Evet, Zion Shaq. Herhalde Zion ve Shaq boyalı alanda içimizden geçti. Şu anda o yüz yirmi dokuz yüz yirmi sekiz. Fast al. Oo, iki dakika bir nokta altmış diyor. Tam iki dakika. Bir sayı Indiana Pacers'ın. Ee, son iki basket attığını gördük. Hücum bizde olacak. Bir sayı üstünlüğümüz var. Hadi bakalım. Ja Morant. Şimdi Andrei Kirilenko Morant'i buldu. George Mikan. Khris Middleton. Mikan'ı çağırdı. Morant bir üçlük için bir anlık boş kaldı. Ja Morant. Yalnız Doncic yok.
Doncic atılmış. Şu anda Goran Dragic iki numara oynuyor. Thomas topu getiriyor. beşe bak. Morant, Dragic, Mikan, Middleton, Kirilenko. Shaq kaçırdı. Sendeyiz Morant. Dragic'in daha sayısı bile yok. Khris Middleton, Josh Mikan, Shaquille O'Neal. Zion. Zion Williamson kaçırdı. Orada Mikan reboundu aldı. bir dakika on beş saniye var maçın bitimine. dört sayıyla öndeyiz. Ja Morant. Hemen bir I S O. Aç takımı Morant. Bu atış çok önemli. Kirilenko perdeye geldi. Kirilenko bir anlık orta mesafede boş kaldı. Fırsatı bulduğu gibi attı, isabetli değil. Drazen Petrovic. Goran Dragic topu çalıyordu. Thomas. Thomas bir an boş kaldı. Thomas'ın atışı isabetli. İki sayıya indirdiler farkı. Morant. Şimdi Kirilenko'dan perde istedi. Andrei Kirilenko Zion'ın üzerinden basket, bir de foul ve Zion Williamson maçtan atıldı. Çok iyi oldu o iki devden birine otuz dokuz saniyeliğine de olsa etkisiz hale getirdik. Andrei Kirilenko attı. beş sayı fark. Oladipo oyunda bizde de. Kirilenko ve Mikan çok yoruldular. Thomas, Thomas yine bir orta mesafe, yine atışı isabetli. otuz bir saniye kalıyor, üç sayı. Sonuna kadar hücumu yiyeceğim. Ja Morant. Bir I S O açalım. Thomas çok zorluyor. Morant bu arada içeriden bir foul alma girişimi ve aldım. Johnson foul yaptı. Ja Morant M V P tezahüratlarıyla atıyor. Ve M V P tezahüratları eşliğinde Morant ikide iki attı. Indiana molası, beş sayı üstünlüğümüz var. Yani Indiana'nın buradan ıı, yakalaması bizim ayıbımız olur. Doncic maçın oyuncusu seçiliyor ama Doncic ıı, altı faulle atıldı. Johnson çıkardı Thomas. Thomas uzaklardan bir üçlük. İsabetli değil. Mikan alıyor. Indiana foul yapıyor.
Morant yine M V P tezahüratları eşliğinde. Onu bilerek kaçıracağım. Güzel bak, zaten değeri de dört üç Johnson kullansa ne yazar? Kazanıyoruz. yüz kırk beş yüz otuz altı yüz otuz kaç kazandık? Ha, yüz kırk beş yüz otuz dokuz. dokuz altı gördüm bir an. Kazanıyoruz. Trade deadline'dayız. Team intrigue'ine bakacağım. Bir rebuilding takımı var mı? Biz şu anda buying'iz. Abi hepsi contending. Minnesota galiba bir rebuilding'ti. Kevin Garnett'i ama onlardan almamız da aşırı zor. Yani contending takımlardan adam alamayız. Minnesota'nın yedek P F'si kim? Bob Love. Yok, kalsın. Ben bu kadroyla devam edeceğim. Houston, Orlando çift maç üst üste back to back oynayacağız. Oladipo ve Doncic'in sürelerini ayarla diyor. Yapalım bakalım, hani oyunun vardır bir bildiği. Miami Heat olarak şu anda Houston Rockets'a karşı O B S'yi açtık şimdi. doksan bir yüz beş. Güzel. doksan dokuz yüz altı. Of. Şöyle yapalım. Oladipo'yu oyun kurucu pozisyonuna alıyor oyun. Trae Young. Abi Trae Young'ı alsana. Yani Oladipo formunda da Trae Young da formunda. Neyse, Trae Young'ı bench'ten getirelim. Hani Trae Young ve Doncic e, aynı anda sahada olmasınlar. Aslında öyle bakarsak daha iyi bir opsiyon. Hani Oladipo'yu oyun kurucu yapmak. Orlando'ya yenildik. Şimdi Morant hadi. Hadi gözünün yağını yediğim şu maça bir dön ya. Ee, Hidayet Türkoğlu Goran Dragic diyor. Ja Morant sakat sakat da olsa dönüyor. Denver, Brooklyn, sonra All-Star arası. Ee, All-Star'dan önce Morant'ı zorlamak ne kadar doğru bilmiyorum ama oynatacağım ve Denver'ı yeniyoruz. yüz otuz altı yüz otuz. Şimdi geldik Brooklyn Nets. Brooklyn'e karşı da o on iki sayı ve yenildik. Şimdi geldik. Of. Paul Pierce altı sekiz hafta sakat. Ja Morant iyileşir. Ja Morant'in de. Şimdi All-Star arasındayız. Ee, hemen All-Star arasında ee, tamam. Leave rotation as is.
Evet, All-Star arası bitti. Burada e, şey vardı. U S A World diyordu da yani bu biraz değişik kaldı. Baksana e, elli üç dakika oynuyor. bir, iki, üç ama beş kişi var Amerika takımında. Burada bir sürü adam var. Bayağı ilginç bir şeyler dönmüş. Üçlük yarışmasını bir dakika şöyle bakalım. Ee, üçlük yarışmasında Nowitzki, Ray Allen, Glenn Rice, Damian Lillard, Larry Bird, Oscar Robertson varmış. Ve kazanan isim Glenn Rice oluyor. Smaç yarışmasına geldiğimizde de Zion, Anthony Edwards, Derrick Rose, Derrick Rose, bruh. İki tane Derrick Rose'u ne yaptınız? Neyse, Zion, Anthony Edwards ve Derrick Rose'dan kazanan Zion Williamson olmuş. Oscar Robertson'ın takımı LeBron James'in e, takımını yüz otuz dokuz yüz otuz yedi mağlup etmiş. Şimdi bizim de Şubat ayında üç maçımız kaldı. O üç maçı da oynayıp bölümümüzü bitireceğiz. Rakibimiz, ilk rakibimiz Milwaukee Bucks. Milwaukee karşısında rahat bir galibiyete doğru gidiyoruz derken o farkı kapadılar. Tamam tamam. Aldık Milwaukee'ye. Mikan otuz bir sayı atmış. Charlotte Hornets. Yok. Charlotte'ın buradan gelme ihtimali yok. yüz yirmi üç doksan sekiz ve son maçımıza geldik. Rakibimiz kim? Philadelphia. Philadelphia karşısında bakalım ne yapacağız. Temiz bir galibiyet alıyoruz. Yalnız bir dakika. Nisan ayında da dört beş maç olacak. Ee, Mart'ın biraz bir ortalarını simüle edelim. Sonraki bölüm sezonu bitiririz. Hani iki bölüm e, dengeli olsun. Kontrat extension. Kontrat zaten şu anda e, uzatamıyoruz. E, salary cap'i zaten off season'da açacağım. Şöyle bir Mart'ın ilk bir beş hafta beş beş on gününü simüle edeyim. Sonraki bölümde de kalan yirmi günde Nisan'ı simüle ederiz. Bu arada yenildik Philadelphia'ya. Şimdi bayağı bir içeride olduğumuz bir periyot var. O periyodu simüle edip bölümü bitiririz. Ee, New York'a da yenildik. Yani içeride izledik, iyidir <clears throat> dedik. Daha kötü çıktı. Bu on dört dakika lan. Ha, Oladipo. Abi sen niye ruh hastası gibi Oladipo'yu ilk beşe koyuyorsun da Doncic'i bench'ten getiriyorsun? Ne ilginç bir elemansın. Ha şöyle. <clears throat> Ama otuz üç otuz iki olduk. Atlanta ile şimdi bir daha oynuyoruz. Yani üç maçtır kaybeden bir takımın artık bir silkelenmesi, bir kendine gelmesi de lazım derken gene kaybetti. Çok güzel ya. Cavs. Cavs'e öbür maçı sonraki bölüme atacağım. Cavs'i yenerek bölümü bitiriyoruz. yüz yetmiş sayı attık. Kirilenko triple double, Luka Doncic otuz dokuz. İkinci çeyrekte altmış, dördüncü çeyrekte elli bir sayı attık. Sayılara bak. Şu anda hala ama şeydeyiz. Play-in potasındayız abi. Atlanta Hawks'ın, e, en kötü play-in yapacağı kesin. E, biz şu anda dokuzuncu sıradayız. New York Knicks'le eşitiz. E, yani playoff'a kendimizi atabilirsek hedefim benim altı. Ki zor da değil. Hatta bak beş bile gelebilir. üç maç. E, Cleveland'dan bizim bir maç fazlamız da var. Onu yendiğimiz takdirde iki maç fark var. Ee, yani ama playoff'un play-in dışında da kalabiliriz. Washington çünkü üç maç geliyor. Yenerse iki. Evet, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Daha fazlası için takipte kalın ve hoşça kalın.